Merhaba. İyi bir emlak ofisi nasıl olmalı? İyi bir emlak ofisi kurucusunun amaçlarına, müşterinin amaçlarına, danışmanların amaçlarına hizmet edecek şekilde aydınlık, ferah, havadar ve bölümler ayrılmış olmalı. Dışarıdan gelen ve ilk görüşte kurumsal bir işletme havası veren imaja sahip olmalı. Bölümler ayrılmalı ve başlıkları üzerinde yazmalı. Yönetim bölümü ofisin içerisinde diğer bölümlerden ayrılmış, ses ve görüntü izolasyonu sağlanmış olmalıdır. İçeride altı kadar bekleme koltuğu ve gerekli tüm donatılar olmalıdır. Toplantı ve seminer salonları ayrı ayrı olmalı. Toplantı başlamadan önce gerekli masa, sandalye ve donatılar sağlanmalıdır. Toplantı başladıktan sonra konu bitene kadar sükunet içerisinde sürdürülmeli. Müşteri ve danışman salonu en az iki danışman ve beş kişilik bir ailenin sığacağı şekilde büyüklükte olmalı. İçeride bütün donatılar olmalı. Danışman ve müşteri aile içeride bütün görüşmelerine, müzakerelerine, sunumlarını yaptıktan sonra bu odadan çıkabilirler. Odanın içindeki konuşmalar, sesler ve konular mümkün değil dışarıya çıkmaması gerekiyor. Bekleme salonu rahat, ferah, ofis asistanının göreceği bir yerde yeterli donatıya sahip olmalı. Burada yaşlı ve çocuklar için de sandalye ve gerekli donatılar bulunmalı. Gerek bekleyenler beklerken sıkılmamalı. İkramlar, sosyal alanlar düzenli kullanılmalı. Birisi kullanırken diğeri rahatsız olmamalı. Ofis dışında emlak ve gayrimenkul ofisi yazmalı. İçeride bölüm isimleri ve kullanım amaçları varsa yönergeleri bulunmalı. Santral telefon sesi ve santral konuşmaları içeride hiç kimseyi rahatsız etmemeli. Konuşulanlar duyulmamalı. Ee, ancak hani yönlendirme seslerinin duyulmasında fayda var. Ofis asistanı telefon santralında rahatça konuşmalı, arayan kişi rahatlıkla derdini anlatmalı ve asistan konuyu hiç kimseye bahsetmeden muhatabına belli etmesi gerekiyor. Sonuçta şu amaca ulaşmamız gerekiyor. Aynı anda iki farklı aile geldi. Birisi Cenk Bey'le, birisi Cem Bey'le görüşecek. Ofis asistanı bunları farklı görüşme odalarına aldı. İki aile ilgili danışmanlarla görüştüler. İkramları hazırlandı. Bunların ne konuştuğu, ne kadar konuştuğu, neyi, ne karara vardıkları hiçbir şekilde dışarıya sızmamalı. Bu görüşmeye dışarıdan bir danışman mümkün değil, dahil olmamalı ve aile gelip ilgili danışmanla e, rahat rahat görüşmeli ve konu e, kendi içinde kalmalı, kalacak şekilde bir altyapı hazırlanmalı. Değerli arkadaşlar, sağlıklı, mutlu, huzurlu, kullanışlı ofislerde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar. Ahmet Memiş, Good Invest Gayrimenkul Danışmanı. İyi günler.